Arkadaşlarım selam. Hepiniz evime hoş geldiniz. Yeni bir videodan merhaba. Bugün resmi bir tatil. O yüzden evdeyiz. Bir günü evde geçireceğiz. Şimdi bugün neler yapacağız? Sohbet edeceğiz tabii ki. Bunun dışında kahvaltı yapacağız. Şimdi birlikte ben sabah bir çıktım. Fred'i veterinere götürdüm. Onu da bahsederim şimdi neden götürdüğümü falan. Kahvaltı yapacağız. Sonra salata falan yapacağım. Yarın işe götürmek için erik suyu yapacağım. Yazın nefis oluyor çünkü. Biraz böyle fesleğen de katarız ona. Güzel olabilir. O şekilde evde olacağız. Bakalım. Evet, ne yapalım kahvaltıda? Çırpılmış yumurta yapalım. Böyle taze soğan dilimleyelim onun üzerine. Güzel olur. Tost istiyorum. Bu ara tosta taktım. Şimdi yumuşak peynir, kaşar peynir. Ay Allah'ım, burada bir sürü peynir var. Tost ekmeği, tereyağı, yumurta. Çırpılmış yumurta yapmak böyle çok ince nüanslar gerektiriyor. Önce tostumuzu hazırlayalım, tamam? Arkadaşlar bunu bayağı çırpıyoruz. Yani bayağı çırpacaksınız. Buna bu arada hani süt, krema falan onları da ekleyebilirsiniz. Ama ben eklemiyorum. Şimdi kısık ateşte yapacağız. Bu önemli. Ve silikon bir spatulamız olacak. Çünkü sürekli karıştıracağız. Şimdi ben kahvaltımı yapayım. Zeytin Ağacı'nın ikinci sezonunun son bölümündeyim. Onu izleyeceğim. Görüşürüz. Şöyle orman meyveli, fesleğenli güzel bir soda ve kahvemi yaptım geldim. Size biraz anlatayım ya, ben neden buradayım, neden Trabzon'da değilim, o süreç nasıl oldu? Biraz bunlara değinelim bence. 98 yılına gidiyoruz. <laughs> Doğumumdan başlayacağız. 98 yılında Trabzon'da doğdum ben arkadaşlar. 20 Ekim Terazi burcuyum ve doğma büyüme Trabzonluyum. 7 göbek Trabzon'da. Ben de orada doğdum, büyüdüm. 18 yaşıma kadar oradaydım. Çocukluk hayalim oyuncu olmaktı. Hep kamera önünde olmak istiyordum. Babam bu noktada çok destekleyiciydi ama annem bir o kadar destek vermiyordu. O yüzden o süreç yarım kaldı. Üniversite sınavı döneminde mühendis olmak istiyordum. Sınava hazırlandım. Ama olmadı. Mezuna kaldım. Mezuna kaldığım dönemde tekrar sınava hazırlanırken Şunu düşündüm. Kimse okuduğu bölümü yapmıyor. Ben neden 4-5 yıl okuyacağım ve hayatımdan 4-5 yıl gidecek ki? Bence doğru düşünmüşüm bu arada. O yüzden 2 yıllık bir bölüm okuyup hemen hayata atılayım dedim. Annem sürekli bana sağlık meslek oku, sağlık oku, KPSS'ye gir, atan falan sürekli bunları söylüyordu. Hadi dedim onu kırmayayım. Neyse biz sınavımıza girdik çıktık. Trabzon'da okumak istiyordum ben. O dönem aileme çok bağlıydım ve gitmek istemiyordum aslında. Ve hani Trabzon'da kalayım, ailemin yanında olayım, ailemin yanında okuyayım falan diyordum çoğu öğrencinin aksine. Ama sonrasında annem bana hayatımı öğrensen, farklı şehirlere mi gitsen böyle şeyler söylemeye başladı şaşırtıcı bir şekilde. Benim de kafama bir girdi. Sonra puanlarımız açıklandı falan. Ve ben Trabzon'dan gitmek istemeyen ben 24 tercihimi de İstanbul yazdım. İstanbul'daki özel üniversitelerde %100 burslu anestezi, radyoloji, radyoterapi, ATT bu bölümleri yazdım. İşte Aydın Üniversitesi, Işık, Bilgi, Beykent bunların hepsini sıraladım. Gönlümden Beykent Üniversitesi geçiyordu. Çünkü biliyorsunuz grup hepsi adını Ferah koydum falan. Benim jenerasyonum bu dizileri çok seviyor. Ve bu diziler Beykent Üniversitesi'nde çekildiği için benim gönlümde de hep Beykent Üniversitesi yatıyordu çocukluğumdan beri. Çok güzel bir üniversite falan diyordum. Nitekim 24 tercihi de İstanbul yazdıktan sonra Beykent Üniversitesi %100 burslu radyoterapi bölümünü kazandım. Ve bence hayatımın çok güzel kararlarından bir tanesiydi. Gittik, yurdumu falan ayarladık. Beykent konuk evinde kaldım ben. Çok keyifliydi. İkinci senede Republica'da kaldım. Biliyorsunuzdur farklı ilçelerde kampüsü var. İşte Maslak'ta var, Hadımköy'de, Beylikdüzü'nde. Çok güzel bir yurt ama şimdi öyle değilmiş sanırım. Havuzu vardı, spor salonu, bilardo salonu, yaza merhaba partileri, yeni yıl partileri. Ya bir öğrencinin istediği her şey vardı. Çok keyifliydi. Benim üniversitem 2 yıl çok güzel, çok keyifli geçti. Yani keşke şunu da yapsaydım, şuraya da gitseydim, şunu da yeseydim, şu gün de şu kadar eğlenseydim diyebileceğim hiçbir şey içimde yok. O kadar güzel bir öğrencilik dönemiydi benim için. Üniversitenin sonuna doğru bir ne yapacağım gibi düşünceler sarıyor size. Stajımı yaptım. Artık ya döneceğim ya İstanbul'da iş bulacağım. İstanbul'da iş bulmaya çalıştım. Ama İstanbul'da kalmak maddi açıdan beni çok zorlayacaktı. Çünkü kiraların İstanbul'da fırladığı dönemde 2019 senesi. Ve benim KPSS'de çalışmam gerekiyordu devlete atanabilmem için. O yüzden ya kalacaktım, geçim derdi onlarla uğraşacaktım ya bir yıl ailemin yanına dönüp KPSS'ye hazırlanacaktım. Tabii ki biraz baskı da yiyerek ailemin yanına KPSS çalışmaya döndüm. Deli gibi KPSS çalıştım. Sabah 5'te uyanıp gece yarılarına kadar ben KPSS'ye hazırlanıyordum. Güzel bir sonuç çıkardım. 81 puan aldım ben. Ama alımlar çok az olduğu için atanamadım. İçimdeki bütün şevk söndü.
Bu kadar emek verdim, olmadı ve bunu bir daha denemeyeceğim dedim. Denemedim de. Hala annem gir diyor, girmiyorum mesela. Sonra pandemi girdi araya arkadaşlar. İyi ki ben İstanbul'da kalmamışım yani. Ben sürekli ne yapacağım, iş bulmam lazım, iş aramaya çalışıyorum, iş yok, araya birileri giriyor, yok. İstemiyorum. Boğuluyorum yani, diyorum ki ben büyük şehre gitmek istiyorum, ben Trabzon'da durmak istemiyorum. Yani iki lafımdan biri buydu. Ama nasıl adım atacağım, nereden başlayacağım asla bilmiyorum. O konfor alanından çıkmak da istemiyorum açıkçası. Düşünsenize sabah uyanıyorsunuz, aile evindesiniz, rahatsınız. Daha sonra Cansın. Evet, Cansın'ın nişan dönemiydi. Mertcan'la nişanlandılar. Videolarımda var. Önceki videolarımda denk gelebilirsiniz. Cansın benim üniversiteden arkadaşım. Biz zaten üniversite döneminde sık sık Bursa'ya gidiyorduk. Kendisi de mezun olduktan sonra sık sık beni Bursa'ya davet etti aslında ama pandemi vesaire bir türlü denk gelmedi. Cansın'ın nişan dönemi, ben nişanına katıldım. Cansın, Mertcan, Cansın'ın arkadaşları işe gidiyorlar, eğleniyorlar. Gece geç saatlerde uyuyoruz fakat ertesi gün işe gidiyorlar. Sorumlulukları var. Benimle aynı yaştalar, hatta daha büyük, daha küçükler de var. Ve ben dedim ki ben ne yaptım bu zamana kadar? Benim bir şey yapmam gerekiyor. Aslında kötü bir his bu. Hiçbir şeye geç kalmıyorsunuz ama ilham olduysa güzel bir his. Bana ilham olmuştu. Nişan bitti, tatilimizi yaptık. Mertcan, Cansın arkadaşlar hep şey söyledi. Bence sen Bursa'ya gel, Bursa'da çalış, burada kendine bir hayat kur, şöyle yap, böyle yap. Ben acaba mı dedim. Trabzon'a döndüm, ailemi karşıma aldım ve dedim ki ben Bursa'ya yerleşmek istiyorum. Sıfır şaka, sıfır abartı, tamamıyla böyle oldu. Annem ne alaka falan deyip ciddiye almadı. Babam destekleyiciydi hep hayata atılabilmem konusunda. Nasıl olacak ben de bilmiyordum. Fred, eşyalarım, orada nasıl hayat kuracaktım falan. Aslında evleneceği için bu evden çıkacaktı ve burada sen yaşayabilirsin, iş bulursun, kendine bir hayat kurarsın falan dedi. 1-2 ay sonra da Cansu'nun düğünü vardı. O 1-2 ayda benim hazırlıklarımı yapmam gerekiyordu. Fred 10 kiloydu. Çantayla 8 kilo gelmesi gerekiyordu uçağa binebilmesi için. Biz Fred'le diyet yaptık. Fred kilo veremedi. 9 kiloya kadar düştüm. Sonra dedim ki bu böyle olmayacak. Biz otobüs biletine yan yana iki kişilik koltuk ayırttık. Fred çantasının içerisinde bir kapak böyle açık. Nefes alabiliyor. Benim kolum böyle tutuyorum ona uyuyabilsin diye. Lavaboya giremiyorum molalarda. Yalnızca onun tuvalet ihtiyaçlarını karşılıyorum falan. Çok zordu benim için. Yani hayatımın en zor yolculuklarından biriydi ama bana hiç zorluk çıkartmadı sağ olsun. <laughs> Ben Cansın'ın düğününden 1-2 hafta önce Bursa'ya geldim. Hani dedim ki hem o süreçte iş ararım hem de Cansın'ın düğününe yardımcı olurum diye.
Beni Mertcan otogardan geldi aldı ve arkadaşlar ben ortada hiçbir şey yok ama koliler, valizler, yani bir kamyonetle geldi beni aldı ve bu eve bıraktı. Herkes çalışıyor. Ben bu eve girdim şöyleyim. Ben ne yapacağım şimdi? Ben ne yaptım? Yani böyle bir şey yaptım ama ben şimdi ne yapacağım? Hiç bilmediğim bir şehir, İş bulmam gerekiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Annem de şu kafada, düğün olur bu zaten döner. Ama o kadar eşya var ki ben o kadar eşyayı boşuna taşımış olamam. O 18 saati ben boşuna çekmiş olamam. Ben biraz ağladım böyle evin içerisinde. Fred böyle yavrum sağa sola bakınıyor falan. Çıkardım valizden kumaş pantolon, gömlek. Ütüledim onları. Ve burada bir kırtasiye buldum. Hala o kırtasiyeye gidiyorum. CV'mi çıkarttım. Böyle 10-15 tane çıktı aldım. AVM'ye gittim işte ve bir mücevher firmasında işe girdim. Yani Bursa'ya geldiğimin ertesi gün ben işe girmiştim. Sonra Cansınların yanına gittim. Onlara haber vermemiştim ve ben işe girdim dedim. Çok keyifliydi ya. Benim için çok güzel bir histi bu. Ve demiştim ki hayatım şu an yeniden başlıyor. Bu evi kendim bir şeyler yapmaya çalıştım, düzenledim, yaşam alanı haline getirdim. Fred eve alıştı. Zaten 4-5 ay sonra biz Barış'la tanıştık ve çok şükür ki karşıma Barış gibi birisi çıktı. Çok tatlı giden bir ilişkimiz var. Sonra bir baktım, hayal ettiğim hayat böyle geliyor bana doğru. Gezebiliyorum, görebiliyorum, doya doya yaşıyorum ve hayallerimi gerçekleştirebiliyorum. Sizlerle tanıştım. O yüzden çok keyifliyim. Konfor alanınızdan çıkmanız çok başka bir şey arkadaşlar. Yani oradan çıkmanız gerekiyor. Ben önceki videolarımda da söyledim bunu. Çünkü başka türlü olmuyor. Mesela ben bütçe planlaması yapamazdım veya çok cesaretsizdim. Ama şu an kendimle ilgili çok konuda cesur adımlar atabiliyorum. Çünkü sonunun getireceği şeylerden korkmuyorum. Ya da beni korkutacak bir şeyse nasıl mücadele edebileceğimi biliyorum. Hayatımda neler geçti, neleri atlattığımı sürekli kendime hatırlatıyorum. Ve en önemlisi hayallerimden vazgeçmiyorum. Bir noktada kendinizi sıkışık hissediyorsanız o alanı değiştirmeniz gerekiyor. Sonu sizin için umduğunuz gibi olmasa da en azından denemiş olacaksınız. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım başınızı çok şişirmemişimdir. Çok detaya girmeden anlattım. Şimdi güne devam edeceğiz. Erik suyu yapacağız. Sonra salata falan yapacağız. Evdeyiz. Devam ediyoruz. Video burada bitmedi. Görüşürüz. Evet, şimdi ölçüsünü asla bilmiyorum. Bu yüzden bir ölçü veremeyeceğim. Geçen yaptım, çok güzel oldu. 15-20 tane eriğimiz var. Buzluktan çıkardım. Kısık ateşte bunu pişireceğim. Kaynadıktan sonra biraz fesleğen atmayı düşünüyorum ama nasıl olur bilmiyorum. Öncekinde fesleğen koymadım. Bir de kaynadıktan sonra biraz limon sıkıyorum. Böyle yarım limon kadar. Birkaç dakika daha öyle kaynıyor. Sonra alıyorum.
Çok güzel oluyor. Çok fresh. Şeker atmak isterseniz biraz piştikten sonra şeker atabilirsiniz. Ama ben atmıyorum. Çok fresh, serinleten, hem işe de götürebileceğim termosumda mis gibi bir içecek oluyor. Şimdi bir de şey yapacağım ben. Bengi Kurtçebe'nin tariflerinde gördüm. Kabak, salatalık, arpa şehriye, dereotlu falan bir salata. Dereotum yok ama başka bir şeyle telafi edebiliriz ya da etmeyebiliriz. Böyle işe götürebileceğim fresh, hem de akşam karpuzla yiyebileceğim güzel bir salata.
Yazın daha iyi bir seçenek yok bence. Şimdi bunda salatalık var, kabak var, kapya biber var, taze soğan var. Ben kabak, kapya biber ve taze soğanı soteledim. Salatalığı da direkt çiğ attım zaten. Arpa şehriyeleri biraz kavurdum, sonra suda pişirdim. Ve tadı gerçekten nefis oldu. Keşke daha fazla yapsaymışım. Bu büyük ihtimal 2 porsiyon olacak. Bir kısmını bu akşam yiyeceğim, bir kısmını yarın işte yiyeceğim.
Arkadaşlarım, çekilecek hiçbir şey yok. Biz evde pinekliyoruz Fred'le birlikte. Patlamış mısır. Fred. Evet, Fred'in topunu alıp yanıma getirme saati başladı. Ay, atamadım. <laughs> Atamadım. Gel. <laughs> Arkadaşlarım, artık videoyu kapatma zamanımız gelmiş olabilir. Zaten sizden sonra da çok şey yapmadım. Yemeğimi yedim. Sonrasında Ceren aradı. 1-1,5 saat kadar Ceren'le konuştum. Fred'i yürüyüşe çıkardım falan. Şimdi de duş aldım. Pazar bakımımı yaptım ve ada çayımı yakıp yarın işe hazırlık yapacağım. Bu bana çok iyi hissettiriyor bu arada. Bunun o kötü enerjiyi attığını düşünüyorum. <laughs> O yüzden biraz onun kokusu veya o yüzden biraz bununla birlikte sakinleşip yarın işime hazırlanacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Eğer ki beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.